Burası Bosna Osmanlı Çarşısı, eski çarşı. Bakalım buralarda bir börek yemeği deneyeceğim. Bu boşnak börekleri, tatlıları, kahveleri meşhur. Bir boşnak böreği yiyelim yani, meşhur. Yani atalarımız ne güzel böyle evlerde annelerimiz. Annem beni börek yapardı, tepsiye fırına gönderirdi. Herkesin evinde fırın yok ya da varsa da kocaman tepsi. Hangi fırına sokacaksın? Bayağı. altı yedi kişilik bir tepsi düşünün. İçine döşerdi yani böyle güzel güzel şeyleri. Allah'ım o böreği var ya, en güzel börekçide yiyemezsin yani. Ya da anca orada yersin. Çocukluktaki şeylerin tadı farklı mı ki acaba? Böyle işte. Evet, burası börekçi sırası. Börekçileri sıra var ama dedim ya, benim annemin yaptığı börek gibi değil. Gerçekten çok güzel yapardı. Kıymalı ya da peynirli, çökelek kullanarak peynirli. Kıymayı da böyle maydanoz ne bileyim şeyle, soğanla böyle kavurur. Ee, işte yufkaları serer. Sonra o yufkaların arasını yağlı böyle şeyle birbirine yapışmasın diye sürer. Orta katmanına da o malzemeyi koyar. Üst katmanına da yine o yağlı şeyleri aralara koyarak sürer. En üstte de bir yumurtalı bir şey yapardı, yağlı karışık. Ha, gerçekten güzeldi yani, öyle böyle değil. Böyle. Şimdi tabii onları bulmak zor. Burası Bosna Çarşı'nın girişi. Bakın şöyle uzakta dağlarımıza bakalım, Bosna dağlarına. Bak burası da Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin TİKA vasıtasıyla restore ettirdiği cami. Burası böyle meydan. Orada bedesten var. Bedesten mi denir ona? Çarşı, Mısır çarşısı gibi ya da bizim kapalı çarşı gibi. Böyle. Böyle işte. Eskilerin bir değişik bir şeyi var. Şimdi nerede bulacaksın? Yine güzel yerler de var şimdi de.